Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle bir bilgisayar toplayacağız. Bu bilgisayar bu sefer AMD tabanlı olacak. AMD FX taban. İşlemcimiz AMD FX X8 9370 AM3 soket. 1000 derece. Güzel diyorlar. AMD'nin yanma sorunu var ama tabi ikide bir Intel olmaz arkadaşlar. Şimdi AMD uyumu diyelim. DDR3. Neresi? Şöyle. Evet, bizimki AM3 soketti. Bakalım. Nasıl bir şey baksak. Şöyle bir şey aslında iyi olabilir. 2000 bu nasıl? Şu iyi arkadaşlar. Fiyatına göre iyi. Aa, bu FM2 ama. Dur bakalım. Şurada şey var mıdır? 5 600 AM3 soket. MSI olsun anakartımız. 100 lira daha pahalı ama USB 3.1 de var. İyi demişler. 6, 12. Ekran kartımıza geçelim. Ekran kartımız Nvidia. Şöyle 2 GB seçelim. 950 düşünüyorum. Ama bakayım bir. 960 var 785 liraya. İsteyenler 900 yani 785 R GTX 960 alabilir. 100 lira daha ekleyip. Gerçi biz de alalım, sorun değil. Şunun ama 100 lira daha mı fazla? Neyse. MSI'ninki iyi arkadaşlar. Yani Asus kadar soğutması ve kalitesi iyi olmasa da. Yani tabi şimdi fanboy çıkar gelir. Laf eder. Ona bir şey diyemem. RAM'imiz DDR3 yani soket demişim. DDR3 yani şey, ha, anladınız siz. Şimdi ben her bilgisayarda kullandığımız gibi G-Skill kullanacağım arkadaşlar. Çünkü ben çok seviyorum kendilerini. 2.4 modül 2.4 modül şeklinde seçeceğim. DDR3 olduğu için yeni şeyler de yok zaten. Şundan alalım. Zaten RAM'de megahertz o kadar da önemli değil. Zaten burada da 266 megahertz değmez yani şuna. Şu iyidir.
Zaten yorumlarda da 5 yıldızı koymuşlar. Arkadaş da demiş. 1600 MHz olduğuna bakmayın. Anakartınız destekliyorsa overclock ile 1860'a 2000 MHz'e kadar yükseltilebilir. 2000 zaten kimseye yetmeyecek bir şey değil arkadaşlar. Render'da da iyi olur. Onu da ekledik mi? Ekledik. SSD alalım. 120 GB. İçine işte sisteminizi kurarsınız. Bir tane de şu Samsung'un seçelim. Bir tane de oyun yüklersiniz. Mesela bu bilgisayar GTA 5'i açar arkadaşlar. Bir tane de GTA 5 yüklersiniz. İkisini oynarsınız. Yani GTA 5'in o ara sahneleri ünlüdür. 250 lira koy gitsin abi. Şimdi kasaya geçelim. Kasa soğutma sistemleri AMD ise <laughs> kaçınmayın arkadaşlar. Yani çünkü biraz tutabiliyor AMD, herkes bunu bilir. Hyper 612 değil de şöyle 150-180 civarı bir şey olabilir. Mesela şu Hyper Cooler Master'da AM2 soket 3 var mı? Bakayım bir şuradan hemen özelliklerden arkadaşlar. Abi bunun AMD'ye desteği yok mu? AM3. Bizimki neydi? Heh, aynen. Tamam. Ekle bunu da. Arkadaşlar şu AM3, AM3 Plus'ı bilmiyorum. Çünkü şunun yanında Plus vardı. Bir yanlışım varsa düzeltin. Ben uyuyor diye biliyorum şu ikisi. Yani AM3 ile AM3 Plus uyuyor diye biliyorum. Almamışız. Hemen sepete ekleyelim. Bu yeterli olacaktır zaten. Aldığımız parçaların hepsi arkadaşlar neredeyse 5 yıldız. Yani siz bilirsiniz ama SSD. Arkadaşlar bu arada yani mesela ben burada 3,5 milyarlık bir bilgisayar toplayacağım şimdi. Ya atıyorum işte biri 3,5 değil de bunun, yani abi bana diyebilirsiniz aşağıdan. Ya bunun 3,5'luğu değil de şöyle bir 2,5 üçlüğünü toplar mısın? Veya hangi parçalardan eksiltebilirim diye söylerseniz yardımcı olmaya çalışırım. Sabit diskimizi de ekliyoruz. Yaklaşık 3,5 milyara şu an ulaşacağız arkadaşlar. Kasa masa, güç kaynağı. Gerçi güç kaynaklı bir kasa alırız da. Veya isteyen güç kaynaksız da alabilir. 600 watt yeterli olacaktır arkadaşlar. Şöyle mesela Şöyle karşılaştıralım. Geçen gün Everest'te bu para verilmez. Geçen gün karşılaştırmada bir sorun vardı. İnşallah yine aynı sorunu yaşamayız. Şu 300 liralık güzel bir kasa yok mu? 300, 300 falan. Şu kasaya ne bileyim ya. Gerçi 750 watt'ta şey var ama. İsteyenler şöyle bir şey de alabilir arkadaşlar. Bu mini ITX, ya bu ATX'i de destekler. Yani bir Technopat sosyalde konu açmışlardı. İsteyen bunu. Hatta 320'yi de alabilirsiniz. İsteyen bunu alır. İsteyen de farklı bir şey alır. Fark etmez. Bakalım. Arkadaşlar ATX mi? ATX destekliyor. Yapı fanı var 7 tane. USB 3.0 var. Güç kaynağı yok. Bunu alalım arkadaşlar. Hem de zaten bu oyun bilgisayarı. Yani oyun oynayacaksanız şu kasada güzel gider. Şöyle güç kaynakları düşük bütçeli bir şey alalım. İleride değiştirirsiniz. Güç kaynakları. Bu sisteme 650 watt yeterli olacaktır. Sanırım. Yok. Yeterli olmaz. AMD 220 watt çekiyor. Değil mi? Aynen 220 watt çekiyor. 700 veya 750 watt olabilir. Parasına bağlı. Şimdi ne kadarımız var? Yaklaşık bir 200 lira falan bütçemiz var. PS'nin 700 wattlık var. Thermaltake'im var. Thermaltake. 230 lira buna vereceğim. 250 lirayı Thermaltake'e vereceğim. Arkadaşlar bu arada bilgisayar toplarken de şunu düşünün. Yani 20-30 liradan kaçmayın arkadaşlar. 20-30 lira fazla olsun ama yani marka olsun. Gördüğünüz gibi 5 yıldız. Ekledik mi? 3524 lira 54 kuruş. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. İsteyenler şöyle bir şey de alabilir. Şöyle monitör seçelim. 300 liraya falan monitör almak isteyenler şunu tavsiye ederim arkadaşlar. Neredeydi? Bir tane ya şu arkadaşlar ya bu. Bu 19,5 inç, yani bilmiyorum, size bağlı. Bu göz dostu. Bilmiyorum yani size kalmış. Şu LG'ninkini seçebilirsiniz. Aynı fiyat yaklaşık.
Samsung'un 18,5 inç, bu size yeterli olmaz. Şunu seçebilirsiniz. Yani bu Xperia de tavsiye etmem. Ya en iyisi size şu olacaktır arkadaşlar. Hem böyle yanları ince. 356 lira, çok da iyi bir fiyatı var. Tabi bunu almak isterseniz de sorun yok. Ben bu şahsen bunu seçerim. Casper veya yani diğerini de alabilirsiniz. Hoparlörü falan var. Herkes 4 yıldız gelmiş. Yanlış yorum yapma. Bu monitör alabileceğiniz en iyi monitörler arasında. <clears throat> Hele iki tane alsan yalnız zaten fazla ince bir plastik var. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yanda çok ince bir plastik var. Yani <clears throat> arkadaş burada demiş, yani gözünüzü rahatsız etmeyecek şekilde iki tane alırsanız da çok rahat yan yana koyduğunuzda o aradaki çizgiler çok az bir şey kaplıyor. Renk canlılığı berbat. Bu fiyata alınabilecek en kötü monitör. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Arkadaş yani şu fiyata şu monitör kimseye yetmeyecek monitör değil. Bu arkadaş kesin Asus falan fanboydur. Asus'un da zaten oyun monitörleri 2000 liradan yukarı aşağı olmadığı için arkadaş gelip burada uygun bütçeli güzel şeylere laf atıyordur. Takmayın. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz veya işte abi ben bunun şu kadarlığını toplar mısın? Böyle, yani böyle şeyleriniz için sorularınızı beklerim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.